Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm diğer bölümlerden biraz farklı arkadaşlar. Metin ikinin sizlere yaptığı yardım çerçevesinde aldığınız itemlerle neler yapabileceğiz onları göstereceğim. Hesabımız daha geçen gümüş bilezik ve bakır kolye yaptığımız taktikte kullandığımız kastığımız hesap yirmi üç level KioGame. Arkadaşlar bugün sekiz Mayıs Dünya Kızıl Haç ve Kızılay Günü olarak ilan edilmiş. Oyuna girerken küçük bir post gördüm, etkinlik postu. Oraya baktım. Dünya Kızıl Haç Günü olarak ilan edilmiş. Merak ettim, bir araştırm-, araştırmak istedim. Hem de araştırdıklarımı sizinle paylaşalım. Hem de bilgilenmiş olursunuz. Etkinlik takvimine göre Türk Kızılay'ı sekiz Mayıs Dünya Kızıl Haç ve Kızılay Günü olarak ilan etmiş. Amacı ise Dünya Kızıl Haç ve Kızılay Günü dünyanın en büyük insani yardım kuruluşları olan Kızılay ve Kızıl Haçların felsefesinin ve temel ilkelerinin tüm dünyaya yaygınlaştırılması, Kızılay ve Kızıl Haç derneklerinin ihtiyaç sahibi insanlara yardım eli uzatmakta gösterdiği çabalarının anlatılması amacıyla sekiz Mayıs'ta kutlanmaktadır. Metin iki de buna özel olarak e, oyun içerisinde bizlere birkaç alternatif hediye sunmakta. Bunlar neler? Öncelikle bir onlara bakalım. Şöyle Dünya Kızıl Haç Günü olarak etkinlik var diyor. Fire yazıyor. Hani bedava amaçlı ürünler hazırlamışlar. Bunlar Frank, ekstra yüzde elli bonusu var. on beş S T R var canavarlara karşı. Hiddetli yoldaş, işte kırmızı diyor. Bir gün süresi var arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar için çok güzel. Onun dışında arkadaşlar sizlere liderin kitabı veriyor. Ee, orta seviyeye gelmiş arkadaşlar için mesela dört yüzde yüz daha fazla, e, X P veren şey. dört tane ha-, alma hakkım varmış gün içerisinde. E, tahmin ediyorum ki süreleri bir saat. E, onun dışında şurada bir maske de olacaktı da. Evet arkadaşlar, maske de şurada. E, maskenin gününe bakalım. yedi gün süresi veriyor. Ticareti var mı yok mu onu bilmiyorum. Öncelikle almaya başlayalım. Şöyle şimdi satın al dedim. Ekstra liderin kitabını da alalım. Süresine bakmış oluruz. Hemen nesne depomuza girelim. altı günlük muhtemelen bonusu yok mu? Bonuslanabilir diye yazıyordu ama bakalım. Ekstra onu göstermek amaçlı şöyle iki buçuk M almıştım yani hesabımdan. Petimiz bir günlük elli bonus ve S T R veriyor arkadaşlar. Ee, şöyle de iki saatlikte liderin kitabıymış. Maskeyi takalım şöyle. Bakalım efsunlanabiliyor mu maske? Maskemiz efsunlanmıyormuş. Hmm. Efsunlanmaması kötü. Yani sadece görünüş itibariyle var. Bunlar acaba yere atılıp veya ticareti var mı bilmiyorum. Yok, ticareti veya hani yere atılma gibi bir lüksü de yok. Sadece görünüş amaçlı. Sadece app'le alınanlar efsunlanabiliyor. Bunların bize pek yararı var mı yok mu bilmiyorum ama sadece şu an için işimize yarayan tek şey şu Frank mührü. Hazır petimizi almışken bir de koronavirüs maskemizi takalım.
Bugün bineğimi verdim arkadaşlar. İşleri böyle artı altılı olacak şekilde ayarladım. Bugün arkadaşlar ikinci köyde metin kıracağım. Bakalım ikinci köyde metin kırmak daha mı karlı? Hem de canım sıkılıyordu. Ee, balık tutmaktan da bir tık sıkılmış olabilirim. Ee, gidelim ikinci köyde metin kıralım. Bir de orayı deneyelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk metinimizi kıracağız. dört yüz dört yüz böyle olacak şekilde vuruyoruz. Ee, kritikte olduğundan dolayı bazen böyle e, sekiz yüze kadar çıkabiliyor vuruşumuz. Kritik olarak sekiz yüz elli altı mesela. Canavardan koyan artı bir çıktı. Onun dışında var mı işimize yarayacak? Şöyle kaynak çam ve su yelpazesine de bakmak istiyorum. on iki zeka var mı yok mu diye. iki Efsun pek iş görmez. Evet arkadaşlar, şöyle ikinci metinimizi kıracağız. Bakalım ikinciden güzel bir şeyler atacak mı karanlık metin? Evet. Kırdık. Şu an sadece baş çıktı. Arkadaşlar zaten Anadolu'ya şu an girişler kapalı. C H birden C H yedi sekize kadar artık arkadaşlar. Tüm böyle hesapları, hilecileri bulacağım. S S'lerini alacağım. Toplu bir şekilde Gameforge şikayet üzerinden hile olarak rapor edeceğim. Öncelikle ilk arkadaşımız bu. Hemen tarihimizi yazalım. sıfır sekiz sıfır beş iki bin yirmi. Saatimiz şu an on altı yirmi üçü gösteriyor. Nick'ini hemen yazalım. Sistem iki. Teyit edelim tekrardan. Ee, tamam. Şöyle arkadaşımızın kullandığı antivirüs. Şu an bizi görünce tekrardan çıkış aldı. Arkadaş tekrardan oyuna giriş yaptı. Şu an olduğu gibi uzaktan vurarak yedi x damage mi artık çekme botu mu hangisini kullanıyor bilmiyorum. Ama şu an görüyorsunuz detaylı şekilde çok güzel bir şekilde botunu kullanıyor. Geçmiş olsun arkadaşım. Umarım bir sonraki Anadolu kayıt açılana kadar seni aramızda görmeyiz. Bir sonraki hilecimize geçelim. Maşallah maşallah. Yine son hız devam ediyorlar. Şöyle hemen tekrardan S S'imizi alalım. Ayın sekizi, ayın beşi, bugün sekiz arkadaşlar, iki bin yirmi. Saat şu an on altı yirmi altıyı gösteriyor şu an. Ben de arkadaşımızın ismi Boş Luxus. Boşluksuz. Doğru mu yazdık? Teyit edelim hemen. Evet. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, antivirüs çekme hilesi kullanıyor. yedi x damage mi, çekme hilesi mi artık onu yine tekrardan bilmiyorum. Çok güzel kullandığı bariz. Umarım seni de bundan sonraki süreçlerde aramızda görmeyiz. Vay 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 vay. Arkadaş ne yapmış biliyor musunuz? İşi büyütmüş. Bir lonca kurmuş. dört C H'de de karakterleri mevcut. Hemen tekrardan arkadaşın şeyini de alalım. S S'ini. Şu an saat on altı yirmi yedi. Şöyle nickini de yazdık.
Bloklasın istediği kadar. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar, antivirüs çekme hilesiyle böyle uzaktan vurmaya devam ediyor. Saatimiz gün geçtikçe böyle iki dakika bile sürmeden hilecilerin hepsini toplayacağım, banlattıracağım. Görüyorsunuz şu an. Devam edelim. Daha arka tarafı bırakmadan hemen ön tarafında bir kişi daha bulduk. Şöyle sıfır sekiz sıfır beş iki bin yirmi saat şu an on altı yirmi dokuz. Nick arkadaşlar Zerus Kax dört. Yine çekme ve antivirüs hilesini kullanıyor arkadaşlar. yedi x damage mi artık? Yine tekrardan bilmiyorum. Arkadaşın da böyle hesabının gittiğinden yüzde yüz eminiz. Ee, bunu akşamüstü toplu şekilde böyle e, Metin ikinin destek birimine göndereceğim. Geçmiş olsun. Hemen bir sonraki arka kısma geçelim. Bakalım oralarda var mı? C üçe geçtik arkadaşlar. Şöyle. Arkadaş yine hiç formundan eksik kalmaksızın. sıfır sekiz sıfır beş iki bin yirmi şu an saat on altı otuz bir oldu. Daha dakikalar geçmeden böyle hilecileri yakalıyoruz. Royce Şahar mavi şimşek loncasını da kurmuş. İşi de büyütmüş. Çekme hilesini kullanarak aktif şekilde hilesini kullanıyor. Saat nickini tekrardan teyit edelim. Royce Shark. Doğru. Geçmiş olsun. Umarım bundan sonraki süreçlerde seni Anadolu'da uzun bir süre görmeyiz. Çünkü emek hırsızları aramızda yeri ve işi yok. Bunu herkes böyle bilsin. Daha iki üç adım ataydık be mübarek. Hemen şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Çekme virüsünü kullanarak güzel bir şekilde farmını yapıyor. Hatta arkadaş da var yanında. Ee, ikisini de yaptığını şahit olabilirsiniz. Şunu da yapacağım arkadaşlar. Çünkü aynı şekilde uzaktan vuruyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, ikisini yan yana açmışlar. Çok güzel böyle farmlarını yapıyorlar. Mükemmel. Devam edin bu şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar, uzaktan vuruyorlar. Vay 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 vay. Vay. Yine başlıyoruz. Yine başlıyoruz. sıfır sekiz sıfır beş iki bin yirmi. Saat şu an on altı otuz beş. Nickini yazarım. Ben Figo. Kaç tane o var? üç tane o var. Ben Figo. Doğru mu? Doğru mu? Şu şekilde böyle antivirüsünü kullanarak çok güzel, mükemmel şekilde böyle çekiyor. Şöyle efektimi son seviyeye getirdim arkadaşlar. Eğer ki çekme veya pelerin kullansaydı yanında böyle efekt oluyor, böyle mavi patlama efekti ve N P C'ler, sistemler bu şekilde hızlı şekilde gelmiyor. Parçalı şekilde geliyor. Görüyorsunuz. Elini böyle bir aşağı indiriyor, bir yukarı kaldırıyor ama incelenmesini istiyorum. Değilse de banlanmaz zaten arkadaş. Vay vay vay, daha dur. Dur dur dur, kaydı duraklatma. Baksana arkadaş. T T T. Maşallah. sıfır sekiz sıfır beş iki bin yirmi. Saatim şu an on altı otuz altı gösteriyor. Muhtemelen kendi nickini ismini yazmış. Yılmaz Korkmaz diye böyle. Tamam arkadaş, korkma.
Şöyle gönderdik. Görüyorsunuz arkadaşlar, aktif şekilde böyle hilesini kullanmaya devam ediyor. Çekme, yedi x damage şu an hala aktif. Vay vay vay, burada bir koca bir aile görüyorum. Burada koca bir aile görüyorum. Arkadaşlar bunlar artık kendini aşmışlar. Böyle dörtlü grup yapıyorlar. İki kişi sabit, birini hareketli şekilde bırakıp. Vay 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 vay. Öncelikle şu arkadaştan teker teker başlayalım. sıfır sekiz sıfır beş iki bin yirmi şu an saatim on altı otuz dokuzu gösteriyor. Nick'in hemen sıfır yirmi dokuz Void. Şöyle. Bu birincisi arkadaşlar. Şurada ikincisi var. Hemen böyle P M'leri aşağı çekelim. Hem de alttan kayıt alsın. sıfır sekiz sıfır beş iki bin yirmi saat on altı kırk olmuş. King Kong kaç tane iki var? altı tane mi? Evet, bir, iki. altı tane ikisi var. Bunu da gönderdik. Sonra şurada bir tane arkadaşımız daha var. Hareketli şekilde hile kullanıyor. Görüyorsunuz daha N P C'nin yanına gelmeden aktif olarak öldürmeye devam ediyor. sıfır sekiz sıfır beş iki bin yirmi saat şu an on altı kırk. Görüyorsunuz dörtlü şekilde aktif olarak böyle uzaktan, yakından arkadaş biri ileri gidiyor, biri geliyor, gidiyor, böyle bu şekilde toplu banlatmayı aktif edelim. Görüyorsunuz. Yani bunlar emek hırsızı. Piyasayı düşürmeye, emek çalmaya hakkınız yok. Oynayacaksanız sizlere çok güzel içerikler üretiyorum. Adam gibi oyununuzu oynayın. İzleyin, yapmaya çalışın, oynayın. Devam edelim. Şu arka taraflara da bir bakalım. Orada var mı? Vay vay vay, bak daha bak. Kaydı daha durdurmuyoruz bak. Daha kaydı durdurmuyoruz. Evet. Şu arkadaş da tepeye koymuş hesabı. sıfır sekiz sıfır beş iki bin yirmi saat on altı kırk iki. Gang Bang diye böyle kurmuş. dört tane ikisi var. Şöyle hesabı aldık. Görüyorsunuz çekme hilesi, antivirüs, her şey mevcut. Antivirüs diye dilime dolaşmış yedi x damage hilesini kullanıyor. Bak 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 bak. Harbi yazıklar olsun size ya. Bir de arka tarafa gidelim. Bir arka tarafı da alalım. Sonra bugünlük dört C H, beş C H'yi de böyle bu şekilde temizledik. Böyle taze taze bir tane daha bulduk. Hemen tarihimizi tekrardan yazalım. iki bin yirmi saatimiz şu an kaçı gösteriyor? on altı kırk dört. Hesabın iki üç sıfır otuz beş Çekme hilesi, yedi x demeç hilesi. Yani adamın müdahale ettiği yerleri görüyorsunuz. Bu şekilde böyle aktif şekilde hilecileri C H beşe kadar avladık. Şimdi ben bunların önce kayıtı böyle sıra sıra keseceğim, ayarlayacağım. Çünkü tıkıtı atmam gerekiyor. Tekrardan bizi görünce veya yanına yaklaşınca hesaptan çıktı. Biz bunları böyle teker teker şu an ben gidip tıkıt atacağım. Hem de sizlere gösterdim bunları. Eğer ki tüm hilecileri avlamamı istiyorsanız yorumlara bildirin. Bugün emek hırsızlarına karşı zaten Anadolu'ya girişler şu an için yok. Yok olduğu için mecburen biz bunları toplu şekilde aldık. Şimdi birazdan tıkıtını atacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, metin kıramadık, doğru. Neye niyet, neye kısmet. Ama <laughs> ben şahsen arkadaşların S S'lerini alırken eğlendim. Bu zaten bugünkü video ara video. Amacım sizlere Covid on dokuzla alakalı verilen hediyelerle neler yapabilirsiniz veya hani kullanabilir misiniz, kullanamazsınız veya kısa açıklamalar yaptım. Hem açıklamış olduk hem de ödülleri böyle kullanarak metin kıracaksınız arkadaşlar. Ee, pek metin atmadığı için ben de işte dediğim gibi neye niyet, neye kısmet. İşte bu videoda böyle oldu. Metin kırabilirsiniz. Ben kırdım. Hiç B K düşmedi. <laughs> Taşlar düştü. Devam edelim. Bence metin işinde pek iş yok ya. O kadar arıyorsunuz, metini kırıyorsunuz. İçinden B K bile çıkmıyor. Balık tutun daha iyi. Balık daha avantajlı oluyor sizler için. Bu videoluk da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.